İyi akşamlar. Bugün bir konuğumuz var. Yakın zamanda P M P sınavına girerek P M P sınavında üç tane alanda da, üç domainde de yüksek düzeyde başarı gösteren, Above Target'a ulaşan Zeynep Ebru Ateş. Zeynep benim uzun yıllardır arkadaşım. Geçen Mayıs ayında da bir eğitime katılmıştı yaptığımız ve bu Aralık ayında da eğitime girerek, sınava girerek sınavdan oldukça başarılı bir şekilde mezun oldu diyelim. Bugün onunla biraz P M P sınav süreciyle ve bu süreci nasıl atlattığıyla ilgili bir sohbet yapacağız. Merhaba Ebru, hoş geldin.
Selamlar herkese, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Çok uzatmadan başlayalım aslında. P M P olmaya niye ihtiyaç duydun ve yolculuğa nasıl başladın P M P hazırlanma yolculuğuna?
Hmm, Tekfen Mühendislik bünyesinde çalışıyorum yaklaşık beş senedir. Ee, bunun yaklaşık dört senesi e, proje yönetimi ofisinde e, kıdemli proje mühendisi olarak e, çalışarak geçti. iki bin on dokuzdan beri aslında sürdürdüğümüz ve de çevik yaklaşıma çok uygun diye nitelendirdiğim bir proje içerisinde proje müdür yardımcısı olarak çalışıyorum. Ve bu işi artık ciddiye aldığımı aslında hem kendime hem de şirketime göstermek için dedim ki ben bu P M P sınavına gireceğim ve bu belgeyi alacağım. Bu aslında benim gerçekten, e, bu işi yapmak istediğimi hem kendime hem de üçüncü taraflara kanıtlamak için girdiğim bir yoldu. E, buna istinaden de zaten, e, Taylan Hocam'ın bununla ilgili eğitimler verdiğini biliyordum. E, hatta online eğitim açması için de şey yaptım, birazcık böyle ısrarcı da oldum. Lütfen sen aç, senden almak istiyorum diye. E, Taylan Hocam'la çünkü tanışıklığımız, e, eskiye dayanıyor. E, o da sağ olsun hem ben denk geldim hem de o, hem de o beni kırmadı. E, tam böyle bir Mayıs ayı gibi falan bir eğitime denk geldim, e, ve başvurmuş oldum. E, yani aslında, e, ilk şey yaptığım zaman, ilk derslere girmeye başladığım zaman özellikle ilk hafta, e, benim için çok böyle tanıdık, e, tam böyle kendi projemin içerisinde geçirdiğim süreçlerden örnekler bulabildiğim, aa evet bizde bu da var diyebildiğim süreçlerdi. Sonrasında tabii birazcık daha karmaşıklaştı, birazcık daha yoğunlaştı. Aa bunlar da mı varmış, böyle mi olmalıymış dediğim şeyler de vardı. Yani sürecim bu şekilde başladı. Amacım buydu.
Ee, sınava nasıl hazırlandın? Bir sınava girmeden önceki geçirdiğin dönemleri bir anlatsana. Çünkü çetrefilli bir dönem geçirdin.
Ee, Hı hı. Biz, e, Mayıs sonu, Haziran başında bitirdik e, otuz beş saatlik eğitimimizi. Ondan sonra kendime bir hedef koydum. E, Taylan Hocam'la da konuşmuştum. Yani ne kadar süre sonra sınava girmeliyim? O da işte, e, dört ay makul bir süredir Zeynep demişti. E, Ben işte Ekim ortası gibi falan bir sınav tarihi aldım kendime. Karar verdim ve aldım. E, sınav tarihi almak insanı iki şekilde güdülüyor. Bir, e, hem önünüzde reel bir şey oluyor. E, finish noktası da demeyeceğim ama reel bir startınız oluyor. Evet, ne zaman gireceğinizi biliyorsunuz. Bir yandan da kendinizi evet bak sınav tarihi aldım çalışmam gerekiyor diye zorluyorsunuz. O açıdan iyi oluyor. Ben de işte e, Ekim ortası gibi bir tarih aldım. E, fakat şu an çalıştığım projenin şantiyesine görevlendirildiğim için Ekim ayının başında şantiyeye gelmek zorunda kaldım. E, lojmandı, işlerdi, şantiyeydi vesaire derken kafamdaki kadar çalışamadım. Yani ben her gün mesela bir saat, iki saat ayırmak istiyordum. E, detaylı araştırma yapmak istiyordum. Tam anlamıyla hazır olmak istiyordum. Fakat hiçbir zaman kafamdaki gibi olmadı. Ve ben e, sınava yaklaşık bir, bir hafta kala falan korktuğumdan dolayı parasını verdim, erteleme aldım. Bir ay sonrasına erteleme aldım. Kasım ayına erteleme aldım. Kasım ayında da e, evimizde e, bizimle beraber yaşayan kedimiz çok ciddi bir hastalık geçirdi ve vefat etti. Onunla ilgili bir süreç yaşadığımız için ben yine kafamdaki kadar zaman ayıramadım. Fakat şöyle yapıyordum, yani kafamdaki kadar zaman ayıramadığımı biraz açmak istiyorum. Her gün bir saat çalışmasam bile haftada iki üç saat mutlaka ya notları okuyordum ya e, Taylan Hocam bizimle beraber e, dersleri de kaydetmişti ve o kayıtları bize göndermişti. Onları da dinle, dinliyordum. Yani tamamını bitiremedim ama e, ilgimi çeken kısımları ya da kendimi o alanda eksik gördüğüm kısımları olan şeyleri, kayıtları seyrettim. Tekrardan dinledim. E, sonrasında Kasım ayında ben e, sınavdan tekrar korktum ve gene bir hafta kala bir erteleme satın aldım. E, aralığın ikisine kaydırdım sınavımı ve dedim ki tamam bu artık son. Çünkü ben böyle sürekli erteleme aldıkça belli bir miktarda para veriyorsunuz. seksen dolara yakın bir para verdim ve dedim herhalde ben bunu beş yüze tamamlayacağım bu gidişle. Bunu yapmadan önce gir bu sınava. Ne olabilir ki en kötü dedim. Yani ikinciye girerim, olmadı üçüncüye girerim. Yani en kötü bu olabilir dedim. E, e, sınava evde girmek istemedim. E, Taylan Hocam derslerimiz zamanında da bahsetmişti. İşte evdeki internet kalitesinden endişe ettim. E, çok ciddi bir güvenlik şeyi var P M I'ın. Onlardan endişe ettim. Yani belki bir aksaklık olabilir. İşi şansa bırakmak istemedim işin açıkçası. Ve İstanbul'daki sınav merkezine girdim. Beşiktaş'ta, Akaretler'de. Ee, aslında planım da Ankara'da girmekti. TOBB Üniversitesi'nde. Ailem Ankara'da çünkü oranın daha rahat olacağını düşündüm. Ama İstanbul'daki sınav merkezi de gayet rahattı.
Bir cumartesi günüydü. Ee, sabah dokuzda girdim sınava. Sınavdan yarım saat önce orada oluyorsunuz. Ee, sınavla ilgili instruction veriyorlar. Okuduğunuzdan emin oluyorlar. Tekrar tekrar soruyorlar. Mesela ben gözlüğümle gittim. Gözlüğümü gözümden çıkartıp e, artık dijital gözlükler falan varmış herhalde. Ben çok e, teknolojiyle haşır neşir değilim ama o olup olmadığını kontrol ettiler. Üstümüzü aradılar, ceplerimizi dışarıya çıkarttırdılar falan. E, saçımda toka olup olmadığına falan baktılar. Bir şeyler olup olmadığına falan baktılar. Ve bizi içeriye aldılar. İnanılmaz gergindim ve titrediğimi falan fark ettim. Sonra sınav başladı ve sınav ekranı akmaya başladı. Ee, ilk e, yaklaşık on beş soru çok rahattı. Yani hep aa ben bunu çözmüştüm, aa ben bunu biliyordum dediğim sorulardı. on beşten sonra birazcık zorlaşmaya başladı. Ee, ama emin olmadığım ya da işte bilmediğim bir şey değildi. Birazcık da aslında böyle arada kaldığım sorularda zaten şeyde ekranda hemen bunu işaretle diye bir sekme çıkıyor. Ee, onu işaretliyorsunuz ve geçiyorsunuz. Sonra ilk altmış soruluk e, süreciniz tamamlandıktan sonra tekrar göz atmaya geri dönebiliyorsunuz ve bu sorulara tekrar bakabiliyorsunuz. Eğer işaretlemişseniz ama yine de inceleyin kısmını işaretlemişseniz e, sorulara dönüp tekrardan işaretlediğiniz şıkkı da değiştirebiliyorsunuz. O konu yani o konuda çok böyle şey e, kullanıcı dostu bir ekranı var. Çok karışık ya da şey değil. E, kağıt kalem götürmenize hiç gerek kalmıyor. Kağıt kalemi oradan veriyorlar. E, hesap makinesine gerek kalmıyor. Hesaplamayla ilgili sorularla alakalı ekranın gene üst tarafında e, bir hesap makinesi sekmesi var. Onu kullanabiliyorsunuz. E, ben gerek duymadım. E, yani bir iki soru vardı herhalde hesaplamayla alakalı olan ama basit rakamlar olduğu için hesap makinesine ihtiyaç duymadım. E, ilk altmış soruyu tamamladıktan sonra bir mola hakkınız var. E, molada çıkıp işte ne bileyim tuvalete gidebiliyorsunuz ya da işte bir şeyler atıştırabiliyorsunuz. Ee, dışarıya çıkıp geldiğinizde güvenlik şeyi tekrardan baştan başlıyor. Tekrardan üstünüzü arıyorlar vesaire. İkinci altmış soru başladığında birazcık daha böyle sorular uzamaya başladı. Hani hani hatırlarsınız belki üniversitede edebiyatta paragraf soruları vardı. Paragraf sorularına yakın uzunlukta senaryo based sorular vardı. Yani işte e, genelde mesela işte dünyanın dört bir yanına dağılmış e, bir proje ekibine sahip bir proje, e, iletişimle ilgili sorunları olan bir proje, sürekli değişiklik talepleri gelen bir proje ya da işte e, projenin belli bir kısmında proje paydaşı değişmiş olan projeler, tamamen senaryo based sorular geldi. E, soru şıklarında dikkatimi çeken şey şu. P M I'ın şıkları arasında e, mesela üniversite sınavlarından ya da bizim alıştığımız sınavlardan farklı olarak birbirine çok yakın şıklar yok.
Ee, bazı şıkları gerçekten yanlış olduğunu çok net bir şekilde ayırt edebiliyorsunuz. Çünkü mesela çok e, şeydi, benden önce bizim kurstan Engin diye bir arkadaşım girmişti, bana şeyi hatırlatmıştı. Şıklardan birinde birini bir şeye zorluyorsan o yanlıştır Zeynep demişti. Ve genelde böyle eliminasyon yöntemiyle de çok doğru sonuca gittiğim şıklar oldu. Birini bir şeye zorlamak, e, atıyorum mesela işte birini birine şikayet etmek, birine bir yaptırım uygulamak, bir cezalandırmak e, P M I'ın uygulayabileceği şeyler olmuyor. Bunun idrakına vardığınız zaman sorulara böyle daha net ve de e, daha biliyormuş gibi yaklaşabiliyorsunuz işin açıkçası.
Tamam. Ee, peki zaman sorunu yaşadın mı ikinci ve üçüncü şeyde? Çünkü hani yüz seksen soru çözüyorsun. Uzun bir maraton yani hani bir orada şey gerekiyor.
Hı hı.
Ee, ne denir? Bir devamlılık gerekiyor. Bir kondisyon gerekiyor. O kondisyon sorunun oldu mu?
Ciddi bir zaman sorunum olacağını düşünmüştüm. Çünkü sınav pratiğimi kaybettiğimi falan düşünüyordum. İlk altmış sorudan sonra mesela işte her soruya yaklaşık bir nokta iki dakika gibi bir şey hesaplamıştım ben süreyle alakalı olarak. Ee, ilk altmış soruda bunu birazcık geçmiştim. İkinci altmış setine başlarken biraz telaşlandım çünkü sorular da uzamaya başladı. Ee, okuyorsunuz, hızlı okumak istiyorsunuz, cevaplamak istiyorsunuz ama bunu yapmayın. Soruyu anlamaya odaklanın. Çünkü sonlara doğru zaten çok rahat işaretleyebileceğiniz sorular da olabiliyor ve o şeydeki o zaman şeyini e, kapatıyorsunuz. E, ikinci altmışta da birazcık süremi aşmıştım. E, hiç mola almadım. Tek bir mola aldım sadece. İlk altmış sonunda e, devam ettim. E, yüz yirmi soru boyunca devam ettim. E, bir gözüm sürekli saatteydi. Ekranın sağ tarafında zaten yanıtladığınız soru, kalan soru ve kalan süreyle ilgili şey var. Sürekli timing var zaten. Gözüm sürekli oraya gidiyordu. E, yetiştiremeyeceğimden korktuğum zamanlar oldu. Fakat e, dediğim gibi hani sonlara doğru daha böyle ah, bunun cevabı bu tık diye işaretleyebildiğim sorular geldiğinden dolayı yaklaşık bir on dakika kadar arttırdım. Ve dönüp bakamadığım sorulara, işaretlediğim sorulara tekrardan bakma şansım oldu. E, yani sınavı aslında yaklaşık iki üç dakika falan erken bitirdim. E, sıkıntı yaşamadım ama endişelendim bununla alakalı.
Tamam. Peki şimdi sınav e, sorularında genelde ortam nasıl? Hani öngörücü ortam mı, çevik ortam mı, hibrit mi? Yani hangisini daha çok hissettin?
Çevik ortam daha fazlaydı. Benim girdiğim testte öngörücü soru neredeyse yok yoktu yani. Hani bir tane bile öngörücü modelden bir soru yoktu. Hatta şaşırdım da mesela. Çünkü e, siz bize şey de demiştiniz, hani öngörücü sorular da gelebilir. PMBOK altının belli kısımlarına tekrar bakmanız gerekebilir falan. Ben mesela sınava çalışırken maalesef zamanla alakalı olarak PMBOK altıya çok fazla bakamadım. Ama genel olarak öngörücü modelin ne olduğu, e, nasıl projelerin öngörücü modelde işlediğini bilmek bence yeterli olur diye düşünüyorum. Ama genel olarak çevik ve hibritti.
Yani bizim bizim derslerimizde işlediğimiz, hani sonuçta bu süreçler bölümünde ben sürekli bir bakın öngörücü model böyledir, böyledir, böyle bakar konusunu anlatıyorum.
Hı hı.
Bu yeterli. PMBOK altıya dönmeye çok da gerek yok.
Evet. Gerek yok, evet.
Peki kaynak konusunda ne düşünüyorsun hazırlanırken? Çünkü yani çok büyük bir külliyat var. Yani P M I'nin web sitesinde on tane e, referans kitap var. Hepsinin toplamı beş bin sayfanın üstünde. Ne yapsın arkadaşlar? PMBOK yedisi var, PMBOK altısı var. İşte yeni proses e, süreç grupları kitabı yayınlandı. E, birçok işte Rita'lar var, Meldman'lar var. Bir sürü yan kaynak var.
Hı hı.
Sence ne yapsınlar? Nereye odaklansınlar?
Şöyle, ben P M I sınavına girmeye karar verdiğimi anlattıktan sonra bazı arkadaşlarım işte, e, şey yaptılar, işte şunu da okumalısın, buna da bakmalısın, şurada şu var, burada bu var vesaire falan diye. E ben ilk, e, çalışmaya başladığım zaman ilk bir üç dört günümü ya da bir haftaya yakın süremi şeyle geçirdim. E, hem Taylan Hoca'nın notlarına bakıyordum hem de kendim de araştırıyordum. Başka ne okuyabilirim, ne yapabilirim diye. E, hemen koştur koştur bin bir heves PMBOK yediyi aldım ben. E, hem de bir de Türkçesini aldım. E, üstüne sizin slaytlar vardı. Ben de araştırmaya başladım. Derken şunu fark ettim. Şimdi piyasada araştırdığım notlarla, e, bilgilerle ya da konuyla alakalı materyallerle e, zaten Taylan Hoca'nın şeyleri, e, birebir örtüşüyor. Hatta Taylan Hoca'nın notlarında fazlası var. Öyle olunca ben tamamen bıraktım. Hiçbir şeye bakmaktan şey yaptım, vazgeçtim. Dedim ben hiçbir şeye bakmayacağım. Sadece Taylan Hoca'nın notlarına çalışacağım. Aklıma şey de geldi. Ee, bizim şeylerde, eğitimlerde bir öğrencinizin, e, sınavda başarılı olamayan bir öğrencinizle konuştuğunuzu, e, ve onun size şöyle söylediğini söylemiştiniz. Ya hocam sizin slaytları iki kere okusak zaten yetermiş. Ben de oradan yola çıkarak Taylan Hoca'nın slaytlarını iki kere okudum. Bir hızlandırılmış turda okudum son hafta tekrar hatırlamak için. Bir de ilk çalışırken okudum. Ee, sayfa sayısı gözünüzü korkutmasın. Ee, Slaytlar çok çabuk geçiyor. Ee, bir de dersler esnasında Taylan Hoca'nın bakın bunlar çok önemli dediği konularla ilgili yaklaşık otuz sayfa not çıkartmışım ben. otuz sayfa ama böyle hani e, düzenli yazıyla otuz sayfa değil, sakın hani şey olmasın, abartı gelmesin size. Karalamalar mesela ne demiş işte e, proje süreçlerinde şunlar çok önemlidir, iş kırılım yapısı çok önemlidir, işte risklerle ilgili şunlara dikkat edilmesi gerekiyor falan. Hep böyle aralara sıkıştırdığı şeyleri ve ben not almışım bunları. Slaytlardan da bunların özetini çıkarttım ve kendime bir defter yaptım. Yaklaşık yirmi yirmi beş sayfa bir notum oldu benim. Bu defteri de e, hafta sonları evime giderken, İstanbul'a giderken tren kullanıyorum. Her tren yolculuğunda birer kere okudum. Birer kere okudum böyle. E, ve kısa kısa notlardı bunlar. Çok da böyle şey aman aman notlar falan değildi. Sadece Taylan Odanı, Taylan hocamın şeylerine çalıştım, slaytlarına çalıştım. Başka hiçbir kaynağa gerek duymadım. Çünkü dediğim gibi hani piyasada araştırdığım zaman bulabileceğim her şey o slaytların içinde vardı. Hatta bir yerden sonra PMBOK yediyi de okumayı bıraktım. Çünkü Türkçesi bana göre çok kötü. Tavsiyem İngilizcesinden okumanız. Yani almak isteyen olursa alsın, okumak isteyen olursa okusun ama yani ben slaytların daha fazla faydasını gördüm işin açıkçası.
Teşekkür ederim. Ya tabii e, tabii ki bu eğitim notları çok uğraşılmış, çok e, özet notlar, bir sürü kaynaktan alınma notlar. E, yani diğer kaynakları okumak şöyle, birazcık böyle işte ikna olman gerekiyor. Sen ikna sürecini işte almışsın, kitaba bakmışsın, e, kafana yatmamış, başka bir şeye geçmişsin, oradan karşılaştırmışsın falan. Aslında kaynak okuma o. E, bence o önemli. E, sınava gireceklere e, şeyin var mı? Böyle önerilerin var mı sorularla ilgili? İşte mesela işte soru köküne dikkat etmek, sürekli bir proje yöneticisi numarası yapmak, kimseyi azarlamamak. Mesela e, sorularda sinirlendiğin oldu mu sorulara?
Sinirleriniz alınmış gibi davranmak zorundasınız. Ben olsam mesela terlikle ağzında vururum o çalışanı yani. Ama insan şey diye düşünüyor. İşte onu da anlamalıyım. Acaba sorunu ne? Oturup konuşmalıyız ve bunun ne olduğunu çözmeliyiz. P M I'nin kafası tamamen böyle. Sorunları bir üst katmana çıkartmadan alt tarafta ne kadar çözebilirsen o kadar iyi. Yani e, proje ekibinin içerisindekileri anlamalısın. Çatışmaları gidermek için onlarla uzlaşı sağlamalısın. Proje paydaşlarıyla ilgili farklı bir yol izlemelisin. İşte e, sponsorla ilgili farklı bir yol izlemelisin. Ama bunların hepsini sen çözmelisin. Mümkün mertebe sorunları yukarıya taşımamalısın. E, P M I bizden bunu istiyor. E, o yüzden ben de bu ölçekle baktım. Hatta dediğim gibi şu an çalıştığım proje birazcık e, çevik ve hibrit, e, aslında çeviğe kayan bir hibrit yapıda. E, o da benim için çok örnek oldu ama e, arkadaşlara tavsiyem Ya birçok şirketten geliyoruz. Ee, yazılım şirketinde çalışmıyorsanız eğer çevik e, aşamalara çok aşina ya da çevikle çalışan bir şirkette değilseniz eğer, kendinizi ya da projenizi bununla bağdaştırmak yerine P M I benden neyi düşünmemi istiyor? P M I beni nereye odaklamak istiyor diye düşünmek daha sağlıklı olur, daha mantıklı olur. Yoksa kendi proje pratiklerimizde dediğim gibi çalışanın ağzına terlikle vururuz. Öyle sorular var.
Ee, peki sınavda sence sen kimsin?
Sınavda aslında Scrum Master gibi davranmalısın. Yani sınav size onu söylüyor. Ee, bazı kilit kelimeler var. Mesela proje yöneticisi ya da proje müdürü ya da Scrum Master e, proje ekibindeki insanlara mentorluk yapmalıdır. Yeteri kadar mesela eğitimli almadığını düşünüyorsan e, ve eğitim alması için bir fırsatı yoksa o eğitimi e, proje müdürü ya da Scrum Master vermeli. Bunları sağlamalısınız projede çalışan arkadaşlara. E, birazcık bu kafaya bürünmek gerekiyor. Siz şey demiştiniz hatta e, derslerimiz esnasında, neyi daha iyi yapabilir mi düşünmek gerekiyor. Yani bir sorun var ortada, sorunu çözmek için belli şeyler sıralamış. Çünkü P M I'nin sınavında şey var, şıklarda hepsi sorunun çözümü. Ama neyi daha iyi yapabiliriz? Neyi yapmamızı istiyor? Biraz o kafaya girmek gerekiyor. Taylan Hocam bizim derslerde bir kitap önermişti bize. Ben o kitabı da alıp okudum aslında e, notlara ek olarak. Hani Scrum Master'ın kafası nasıldır? P M I'nin bizden beklediği kafa tam olarak nedir? Çevik yaklaşım kafası ne, nedir tam olarak? Bununla ilgili iki tane ince kitap bitirdim aslında. Çok da kalın değildi. Sınava hazırlanırken o mantaliteye girmeme çok faydası oldu o kitapların. Aynen öyle.
Sınava hangi dilde girdin? Nasıl bir dil tercihi yaptın?
Ben sınavı Türkçe aldım. E, çünkü açıkça konuşmak gerekirse İngilizcem iyi ama İngilizce sınavı almaktan çekindim, korktum. Ee, yanlış yapmaktan korktum. Tam soruyu tam anlayamamaktan korktum. Sınavı Türkçe aldım. Fakat belli başlı sorularda Türkçe çevirinin çok iyi olmadığını düşündüğüm yerlerde hemen zaten bir pop-up bir pencere var. Ee, oradan dil seçeneğine tıkladığın zaman, yani kenarda İngilizce seçeneğine tıkladığın zaman sorunun aynı zamanda İngilizcesi de açılıyor. Ee, ve birkaç soruda bu bana yardımcı oldu. Çünkü İngilizcesine baktığım zaman işte bazı kilit kelimeleri oradan seçip ha evet tamam bu buymuş diyebildiğim şeyler oldu.
Sonucunda da sınav e, sonucu. Gördüğünüz üzere üç tane alanda da above target. E, her ne kadar iki kere sınav ertelese de, e, her ne kadar son haftaya kadar emin olmasa da ki ben de son haftayı konuşmuştuk Ebru'yla. Ama işte hep pozitif olacaksın, hep yapıcı olacaksın, hep ekibi iyiye götürmeye çalışacaksın. E, bir problem varsa çözüm odaklı olacaksın.
Temel mantığı bu aslında şu andaki sınavın.
Şeyi de eklemek istiyorum hocam bitirmeden.
Hı
Çok soru çözmeliyim.
hı.
E, atıyorum yani bin tane soru çözmeliyim, beş yüz tane soru çözmeliyim vesaire gibi düşünmeyin. E, çok soru çözmek zorundayım diye düşünmeyin. E, dokümantasyon konusunda çok fazla dağılmanıza gerek yok. Zaten her şey slaytlarda var. Bence yeterli. Hiç ikinci, üçüncü kaynağa gerek duymadım. Bence sizler de duymayacaksınız. E, tekrar yapmak önemli ama her gün birer saat çalışmak, ona vaktiniz yoksa da e, haftada iki üç gün bile olsa şöyle bir bakıyor olmak inanın yetiyor. Ve Taylan hocamın öğrencisinin söylediği gibi bütün şeyleri iki kere okusak zaten bu sınavı yaparmışız. Sınavdan çıktıktan sonra da ben de onu düşündüm. Gerçekten de doğruymuş.
Bu arada etkisi oldu mu? Nasıl şeyde? İş yerinde P M P'li olmak bir şeyleri değiştirdi mi?
E, P M P'de olmak bir şeyleri değiştirdi.
Fazla.
Şu an bizim e, Tekfen Mühendislik'teki P M O ofisindeki tek P M P sertifikasına sahip olan yönetici benim. Bu inanılmaz bir artı kattı. Çünkü belli başlı projelerimizde vesairelerimizde e, bunlar artık e, yavaş yavaş şey yapılıyor, zorunlu tutuluyor. Özellikle yurt dışına hazırladığımız projelerde mutlaka e, o proje şeylerine çalışanların da P M P sertifikası isteniyor. Benim için bir artı oldu. E, şu an mesela devam ettiğim iş kurumda yapan insanlarda yavaş yavaş değil, hatta bayağı güldür güldür istenen ve de e, beklenen bir sertifika. O yüzden e, bu işi gerçekten yapıyorsak, e, gönül verdiysek, e, gerçekten bu konuda ciddi olduğumuzu da insanlara göstermek için bu sertifika alınmalı bence.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim. Eline sağlık. Ee, seninle görüşeceğiz zaten e, bundan sonraki hayatımızda.
Sizin ellerinize sağlık hocam.
Kendine iyi bak.